Ayvalık'ta bir e, dört mahallede muhtarlık seçimi vardı. O dört mahallenin sonrasında e, dört tane yeni arkadaşımız aramıza katıldı. Kendilerini kutluyorum. İnşallah diğer muhtarlarımızla olduğu gibi sizlerle de e, iç içe beraber hep beraber hizmet vermeye çalışacağız. E, muhtarlar sonuçta mahallede bizim gözümüz kulağımız olduğunu düşünüyoruz. Hep bunu ifade etmişizdir. E, iyi ki bu böyle e, devam ediyor. E, bizim arkadaşlarımızla, e, ilgili birimlerle muhtarlar çok iyi uyum içerisinde çalıştığını da ben biliyorum. Mümkün olduğunca muhtarlıkları ziyaret etmeye çalışıyoruz ama bizler ziyaret edemesek de arkadaşlarımız e, o görevi de yerine getiriyorlar. Mümkün olduğunca mahallenin eksiklerini konuşuyoruz. Tabii bu bir süreç. Çünkü Ayvalık geniş bir coğrafya. E, bunların konuşulup hayata geçmesi kimi kısa zamanda, kısa vadede olan şeyler ama kimi de süreç gerektiren şeyler. E, elimizden geldiğince de bunları yerine getirmeye çalışıyoruz.
Efendim şöyle bir şey var. Burası çok güzel bir yer. Ayvalık. Hakikaten Türkiye'nin değil dünyada sayılı yerlerden bir tanesi. Onun için burada olmak, beraber olmak çok güzel. Ayvalık güzel, hava güzel, her şey güzel şu anda. Türkiye'yi de o güzelliklere kavuşturmak için birliği, beraberliği, herkesin kazandığı, bir tek kişinin konuşup herkesin tamam dediği değil, demokratik demokrasinin özgür olduğu, özgürce konuşmanın olduğu, gençlerimizin ülkesini terk etmediği, muhtarlarımızın, evlatlarımızın, kadınlarımızın her konuda söz sahibi olduğu güzel bir Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz. Bundan şüphemiz yok. Bunu söylerken de hemen şunu da söylemek istiyorum. Türkiye'de hakkın, hukukun, adaletin temsilcisi ve her zaman kadın diyen, genç diyen, efendim mücadele diyen, demokrasi diyen Genel Başkanımız, liderimiz Kemal Kılıçdaroğlu'nun size selamları var. Önce onu iletmek istiyorum.
Muhtarlar bizim için, Türkiye için, demokrasimiz için çok önemli mihenk taşı. Demokrasinin ilk temel taşı derken sadece seçimle gelmiş olduğunuz için değil. Bu ülkede, bu topraklarda yapılan ilk seçim bir muhtarlık seçimidir. bin sekiz yüz otuz üç yılında Kastamonu Taşköprü'de bu toprakların ilk sandığı konmuş, ilk kez bir seçim yapılmıştır. O da bir muhtarlık seçimidir.
Halkımızın yaşamış olduğu en büyük sorunları, en büyük şahidi yine muhtarlarımız. Çünkü bu kentin en alttaki yönetici kadrosu muhtarlardan başlayarak yukarıya doğru gidiyor. Vatandaş ilk sizleri buluyor. İlk sizin kapınızı çalıyor ve bütün umutlarını size bağlıyor. Ama biliyoruz ki biraz önce de vekilimizin vurguladığı gibi sizlerin elinde de bu sorunları çözebilecek güç, yetki ne yazık ki yok. Ama bir şeyi görüyorsunuz.
Kırsaldaki muhtarlarımız çiftçinin, üreticinin, hayvancının, tarımla uğraşanın yaşamış olduğu sıkıntıyı görüyor. Kent merkezlerindeki muhtarlarımız gelir seviyesinin ne kadar düştüğünü, alım seviyesinin ne kadar düştüğünü ve bu anlamda da vatandaşın ne kadar fazla güçlük içerisinde olduğunu görüyorsunuz. Ülkemizde gelir farkı her geçen gün artıyor. Bu adaletsizlik her geçen gün büyüyor. Zengin daha zengin oluyor. Orta tabaka ve alt gelir seviyemizde ne yazık ki artık ihtiyaçlarını karşılayamaz duruma düşmüş oluyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi kadroları olarak bu gelir adaletsizliğine son vermek idealiyle yola çıktık ve bunu da başaracağımıza inanıyoruz.
Burada karşılıklı konuşarak, yani aklımızı tartarak, ölçerek, biçerek Ayvalık'ın halini oturup biraz konuşarak istişare toplantısı yapacağız. Ayrıca bu toplantıyı bizlere desteğini esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımız ve belediyemizin çalışanlarına onun nezdinde tekrar huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Ayvalık'ta da böyle olur. İstese belediye otel yapardı ama vatandaşımıza hizmet için bu arazi.
Başkanım, buranın adı yaşlı gençleştirme yeri. Burada baksana şuraya bak.
Yaşlı gençleştirme. Onun için bir ara böyle adam ya. Ya Allah bize vermesin böyle şey.
Lejyonları önde giderken sembolik olarak bunları taşıyorlar yanlarında. Miğferler, e, işte zırhlar. Hı hı.
Bu böyle bu haliyle var mı?
Evet, en son sana götürüyorum.
Vay be.
Roma dönemine ait çeşitli bardak ve testiler.
Burada seramiğe geçmiş.
Burada da Bizans'a geçiyoruz. Çünkü sırlı seramikler başlıyor artık.
Ha, sırlı seramik tabii.
Hani yeşili sarıyı gördüğümüz anda evet,
Evet. Bu renkler o zaman başlıyor değil mi? Heh, tamam.
Evet, hem İslami dönemde de var hem Bizans döneminde de var.
Yani iki bin yıllık bir geçmişi var değil mi rengin?
Evet. Aslında çok daha eski. Mısır'a baktığımız zaman üçüncü bin yıla, dördüncü bin yıla dayanan bir geçmişi var rengin ama seramikte gördüğümüz bu sır, e, şu dışındaki e, parlak e, katman Bizans.
Bak o zaman Hristiyanlık gelmiş.
Başka böyle iki katlı bir yapı olacak. Burada belediyenin e, kademesi, temizlik hizmetlerini yukarıda çık, e, çık görürüz, hem Ayvalık'ta hafiften görürüz şey olarak. E, ek hizmet binası oluşturuyoruz.
Bayağı iyiymiş. Ek hizmet binası işte.
Bunda bu e, var çok.
Başka ek hizmet binası var değil mi daha var?